Merhaba hanımlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yine güzel bir çalışmayla birlikteyiz. Benim şöyle iki renk ipim ve elimde üç yüz yirmi beş milimlik tığım var. Anlatıma geçmeden evvel her zaman olduğu gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim ve hemen anlatıma başlayacağım. Başlangıç ilmeğimizi attıktan sonra sekiz tane zincirimi çekiyorum. yedi, sekiz zincirimi çektim. En baştaki zincirin içinden ilmeğimi çıkardım. Çıkardığım ilmeği tığımdakinden de geçirerek bir adet zincir çekiyorum. iki tane daha ekledim hemen. Toplamda üç tane zincirim oldu. İpi tekrar üzerine aldım. Oluşturduğumuz halkanın içinden ilmeğimi çıkarıyorum. Tığımdaki üç tane ilmek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek bu şekilde trabzanımı yaptım. Şuradaki ipi hemen kısaltmak istiyorum. Evet, tekrar ipimi doluyorum. Yine halkamızın içinden ilmeğimizi çıkarıp ikili trabzanımızı yapıyoruz ve bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda yirmi dört tane ikili trabzan yapmış olacağım bu noktada. Şöyle hızlıca geçeyim arkadaşlar, çok bekletmeden. Gidişat aynı, hiçbir fark yok. Videoyu kapatmak yerine hızlı örüyorum. Sadece muhakkak hızlı örüyorsun diyen olacaktır. Başlangıç kısımda yaptığım şekilde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle hemen trabzanları çekip yer açıyoruz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört tane trabzanı yaptıktan sonra en baştaki zincirimin tepesinden ilmeğimi geçiriyorum. Bunu da tığımdakinden geçirip bir zincir çekerek burayı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde motifimizin orta kısmını hazırlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci renk ipimi alacağım. İkinci renk ipimle hemen ipi kestiğim noktadan başlayacağım ben. İki trabzanın arasından geçiyorum. Bakın tepesine değil, iki trabzanın arasına batıyorum. Şu şekilde ilmek çıkarıp sabitliyorum. Bağlayarak da sabitleyebilirsiniz siz. Normalde nasıl örüyorsanız, varsa bir tekniğiniz. Ben bu şekilde sabitliyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. İpimi üzerine aldım. Ara kısımdan geçerek ilmeğimi çıkardım. Hafif uzataraktan yine ikili trabzanımı yapacağım. bir, iki, üç. Burada zincirim de var. Zincirim olduğu için üç tane yaptım. Zincirin tepesinden ilmekten tığımı çıkardım önce. Zincirin tepesinden geçiriyorum tığımı, tekrar ilmeğimi takıyorum. İlmeğimi zincirden geçirip buraya bir zincir çektim. Sabitledikten sonra tekrar ipi üzerine alıyorum. bir, iki tane trabzanı atlayıp yine iki trabzanın arasına batıyorum arkadaşlar. Tepesine değil. Araya battım. İkili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzanımı yaptım. En baştakinin içinden geçip şöyle ilmeği getiriyorum. Sabitledim. Bir tane zincir çektim. İpi tekrar üzerine aldım. İki trabzan atlayıp ara kısımdan batıyorum. Yine dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. En baştaki trabzandan topladım trabzanlarımı, bir zincir çektim. İki trabzan atladım. Bu şekilde devam ederek sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Eliniz sıkıysa bu arada zincir sayısını artırabilirsiniz. Bir değil iki yapabilirsiniz. Ben devam edip tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle sıra sonuna kadar geldim. Burada tekrar zincirimi çektim. Bir tane sabitleme zinciri, bir de ara zincirim benim. Dediğim gibi arkadaşlar, kasacak olursa eliniz sıkıysa zincir sayısını artırabilirsiniz. Hemen şurada ilk başladığımız zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmek kaydırmayla sabitleyip kapatıyorum. İpimi kestim tekrar. Evet, şu şekilde. Şimdi yine diğer rengimi alacağım. Şöyle arka kısımda zincir boşluklarımız vardı ya, onların herhangi bir tanesinden sabitleyerek başlayalım. Şuradan başlayalım. Şu ipi de araya sıkıştıralım. Buraya sabitleyerek başlıyorum. İpi üzerine aldım. Bir sonraki boşluktan ilmeğimi çıkardım. bir, iki. İkili trabzanımı yaptım hemen. İpi üzerine aldım. Tekrar şu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Bu boşluğun içerisine toplamda sekiz tane trabzanımı yapacağım.
Sayalım hemen. iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımı yaptım. Şu ara kısımdan batıyorum, zincir boşluğuna sabitledim. Tekrar ipi üzerine alıyorum ve bir sonraki boşluğa geçerek devam ediyorum. sekiz tane de buraya trabzanımı yapacağım. beş, altı, yedi ve sekiz. İpi üzerine almayacağız. Bir sonrakine direkt sık iğne olarak sabitleyip tekrar burada ipi üzerine alıp bir sonrakine geçiş yapıyoruz ve yine sekiz tane ikili trabzanımızı uyguluyoruz. E, bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi olmuş. Bir tane daha sekiz yapıp ara zincire batıp sabitliyorum ve bir sonrakine. Bu şekilde devam edip tamamlayalım sırayı. Şöyle sırayı tamamladım. Hemen başladığım noktadan yine e, direkt araya batabilirsiniz ya da ilmeğin arasına batabilirsiniz. Ben ilk ilmeğimin arasına batıp sabitleyip burada ipimi kesiyorum yine. Bu şekilde. Şimdi yine diğer rengimi alacağım hemen ve son sıramızı yapacağız birlikte. Bulunduğum noktadan başlayacağım. Alt kısımdaki burada e, birlikte topladığımız trabzanlar vardı. Popcornlarımız. Hemen buradan bir ilmek atarak başlıyorum. Onun tepesinden battım, ilmeğimi çıkardım. Üst kısımdan sık iğne yaptım, ilmeği uzatarak. Sonra diğer yan taraftaki e, popcorn'un tepe noktasından batıyorum arkadaşlar. Ve yine uzatarak bir sık iğne yapıyorum. Sıkmayalım, uzun duracak şekilde. Şöyle ilk trabzanın üstüne batacağım sonra. Bu normal sıkılayıp bir sık iğne, yanındakine tekrar bir sık iğne, iki tane oldu. Üçüncü sık iğnemi yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum ve hemen dibine tekrar battım.
Dibine battıktan sonra hemen yan taraftakine sık iğne yapıyorum. Yine bir, iki, üç zincir çekip tam dibine sabitledim. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç tane zincirimi çekip dibine batarak sabitledim ve bir kirpik yapmış oldum yine ve bir sonrakine tekrar geçiyorum. bir, iki, üç zincir, tekrar dibine batıyorum. Ve yine bir kirpik daha yapmış oldum. Hemen bakalım, bir iki tane trabzanım kaldı. Orayı sade sık iğne yapacağız. Başta yaptığımız gibi. Burada da bir, iki, üç, dört tane kirpikli sık iğnemiz oldu. Yan tarafa geçiyorum. Sık iğne yapıyorum ve diğerine geçiyorum. Bu iki taneyi de yaptıktan sonra alt kısımda yine popcorn'un tepe noktasından batacağım. Burada şu tığımı bir değiştirmek istiyorum çünkü birazcık kalın geliyor oraya batmak için. Evet. Buraya battım, ilmeğimi çıkardım, uzatarak sık iğnemi yaptım. Hemen ardından yandaki e, popcorn'un da yine tepe noktasından batarak uzatarak sık iğnemi yapıyorum. Sonra buradaki renkli kısmın sağ tarafından iki tane yan yana sık iğne. Üçüncüyü yaptıktan sonra üç tane zincir dibine sabitle. Yanına geçiyorum. üç zincir dibine sabitle. Artık bu şekilde ilerliyoruz. Bunu yaptığımız gibi buradaki motifi diğer motiflerimizi de aynı şekilde örerek tamamlayacağız bu sırayı da. Videomu kapatıyorum. Burası biraz uzun çünkü uzatmaya gerek yok. Ee, aynı şeyleri tekrarlayacağım için. Dediğim gibi ilk motifte ve bu geçişte ne yaptıysak diğerlerinde aynısını uygulayıp geliyorum. Evet, şöyle başladığım noktada bitirdim arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Gayet güzel kullanışlı bir motif. Ee, ne alanda kullanabiliriz? İsterseniz bardak altı yapılabilir, fincan altı sunumlarda kullanılabilir. Onun dışında birbirine ekleyerek e, örtü tarzı, battaniye tarzı parçalar oluşturulabilir. Yine e, örgü giyim modellerinde işte hırkadır, yelektir vesairedir, bebek ürünlerinde e, kullanılabilir. Aksesuar olarak kullanılabilir. E, yani aklınıza gelecek her alanda dekoratif amaçlı da olabilir, kullanım amaçlı da olabilir. E, uygulanabilecek güzel bir model. E, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şu şekilde ipimi de kesip en son arka kısma çekerek tamamlamış olacağım. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımızın devamlılığı için e, beğenip yorumlarla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.